Tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir çalışmayla yine karşınızdayız. Gelincik anahtarlık öreceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Ee, çekimi birazcık e, kameramın çok iyi olmamasından dolayı zorlayacak ama e, sayılarını vereceğim zaten e, beraber örerken. Bu siyah kısmı e, zaten dört sıra hemencecik bitecek. E, amigurumi ile ilgili az bir bilginiz varsa siyah olması önemli değil. Sayıları takip ederek rahatlıkla siz de benimle beraber örebilirsiniz. E, ortası için yeşil kullandım. İsterseniz sarı ip de kullanabilirsiniz. Siyah ve kırmızı ipim var. E, herhangi bir markanın iplikleri olabilir. Elinizdeki artan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Bir tane anahtarlık aparatım var. Bir miktar da içine elyaf doldurdum. Bakın çok değil. Hafif yassı olacak. Böyle mini bir gelincik anahtarlık öreceğiz. Bunu hemen şöyle kenara bırakalım ve başlayalım. E, orta kısmından başlayacağım. Ön ve arka kısmı ikişer parça olacak şekilde örülecek. Bir tanesi bu arka kısmı. Şimdi beraber ön kısmını öreceğiz. Aynı sayı olarak örmeniz yeterli. Yeşil ipliğimi alıyorum. İçine e, sihirli halkamın içine altı tane sık iğne ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. Burada yeşil ipliğimi bırakacağım. Hemen siyah ipliğime geçeceğim. İlk yaptığım sık iğneye batıyorum. Yeşil de arkadan tabi sıkılıyorum. Ve buraya ilk ilmeğimi batıyorum. Yeşil ipliğimizden kurtulalım. Bunu daha sonra düğüm atacağız birbirine zaten. Ve buraya şimdi ilk ilmeğimi yaptım. Her sık iğneye çift batarak toplamda on iki tane sık iğne elde etmiş olmam gerekiyor. Aynı yere bir tane daha batıyorum. iki. Bir sonrakine yine çift batıyorum. dört. Diğerine iki batıyorum. altı. Bir sonrakine yine iki. sekiz. Diğerine iki. on. on bir ve on iki. İplerimizi burada sıkılayalım. Arkadan da düğüm atalım.
Fazlayı kesmemize gerek yok. Elyafla birlikte kapatırız. Şimdi üçüncü sıramıza geldik. Üçüncü sırada bir tane tek sık iğne öreceğim. Bir diğerine çift batacağım. Bir tane tek öreceğim. Bir tane çift öreceğim. Bir tek bir çift örerek toplamda on sekiz sık iğneye ulaşacağız. Bir tane tek örüyorum. Bir tane çift. Bir diğerine yine bir tane tek örüyorum. Bir diğerine çift. on sekiz olana kadar bir tek bir çift örüyoruz. Şimdi on sekiz sık iğnemizi elde ettik. E, dördüncü ve e, son sıramızda, son arttırma sıramızda yirmi dört sık iğneye ulaşmak istiyorum. Bunun için de iki tek bir çift öreceğim. Yine sıra başına kadar tekrar edeceğim. İki tane tek örüyorum ve bir tane çift. Tekrar bir, iki tane tek örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum. yirmi dört sık iğne olana kadar iki tane tek, bir tane çift örüyorum. Bu şekilde arttırmamızı tamamlıyoruz. Şurada bir şey sayacağım. Doğru, tamam. Şimdi bunu ikisinin arka yüzleri içe gelecek şekilde birleştireceğim ve bir sıra etrafına sık iğne gideceğim. Kapatmadan önce de içine bir miktar elyaf dolduracağım. Ön yüzleri dışarıya, arka yüzleri içeriye gelecek şekilde birleştiriyorum. Ve bir sıra artırma eksiltme yapmadan bir önden bir arkadan alarak sık iğne yapıyorum. Zaten sayıları eşit olduğu için istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Herhangi bir kayma durumu olmayacak. İlmek atlama, işte denk getirme falan yapmanıza gerek yok. Zaten ikisi de aynı sayıda örüldü. Tek farkı ortadaki yeşil tomurcuğu arka için siyahla başladık. Yine altı, on iki, on sekiz, yirmi dörde kadar ördük.
Örmeye devam ediyorum. Yapımı oldukça kolay. Hem satışını yapabilirsiniz, hem sevdikleriniz için örebilirsiniz. Hediye verebilirsiniz, mevlütlerde dağıtabilirsiniz. Çok şık duruyor çünkü. Buradan hafif bir miktar elyaf dolduralım içine. Çok e, sıkı doldurmayacağız. Çok bombeli olmayacak. Bu birazcık yassı olması gerekiyor. Şöyle. Bu yeterli. En son bittikten sonra da düzeltiriz elimizle yine. Örmeye devam edelim ve kapatalım. Siyahla maalesef çok zor oluyor. Burada bitirdim. Şuradan iğne takalım ve siyahımızı hemen kaybedelim. Şöyle tomurcuk kısmı tamamlandı. Şimdi kırmızıyla anlatacağım yere gelelim. Orası da oldukça kolay yapımı. İstediğiniz renk bir kırmızı alıyorsunuz. Herhangi bir yerden başlıyoruz. Hiç önemli değil neresi olduğu. Hemen şuradan takıyorum. Bu ipi bir kısmını bırakıyorum. Daha sonra sabitlemek için. Buraya bir tane zincir çekiyorum. İçinden geçiriyorum.
Ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Başını iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum ve bir, iki, üç, dört kere de alıyorum. Başını doluyorum. Aynı yere batıyorum ve yine iki, üç ve dört kere de alıyorum. Tekrar ediyoruz. Başını doladım iki kere ve dört kere de ilmeğimi boşaltıyorum. dört oldu. bir, iki, üç, dört. Bu beşinci trabzan. Başını yine iki kere doladım. Hep aynı işlemi yapıyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört kere de alıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. İlmeği içinden geçiriyorum. Şöyle döndürdüm daha kolay olması için. Arada bir tane sık iğne bırakıyorum. Diğerine batıyorum ve yine içinden geçiriyorum. Ve buraya bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine iki kere başını doluyorum ve aynı yere batıp dört kere de alıyorum. Tüm işlem aslında bundan ibaret. dört kere de alıyorum. Burada altı tane trabzanım olana kadar örüyorum. En son elinizle düzeltirsiniz zaten. Bunları birbirlerinin üstüne gelecek şekilde. altı tane trabzan olduktan sonra yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum ve içinden geçiriyorum. Bir tane bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Yine kaydırma yöntemiyle ilmeğimin içinden geçiriyorum ve bir, iki, üç, dört zincirle aynı işlemi tekrar ediyorum. Yine iki tane doluyorum ve dört kere de alıyorum. altı tane trabzanım olunca dört zincirle tekrar aşağıya batıyorum ve ilmeğin içinden geçiriyorum. Arada bir tane sık iğne bırakıp diğerine geçiyorum.
Batıyorum ve ilmeğimin içinden çekiyorum. Yine dört zincirle aynı işlemi tekrar ediyorum. Burada toplamda on iki tane yaprak elde edeceksiniz. Bakın birbirinin hep üstüne gelecek şekilde. Arkadan da şöyle göstereyim. Bu şekilde toplamda aynı şekilde on iki tane yaprak yaptıktan sonra anahtarlık aparatını da arka kısmına istediğiniz bir yerden, isterseniz şu başlangıç noktasından dikiyorsunuz. Başka da bir işlem olmuyor. Anahtarlık aparatının da nasıl dikildiğini göstereyim ben size kısaca. Buradaki ipimi biraz daha uzun tutabilirim. Buraya bir saniye. Buraya şu şekilde ucundan geçirdim ve birkaç kez sabitlemem gerekiyor. Bu şekilde dikiyorum. Bu şekilde dikiyorum ve anahtarlığımı da böylelikle tamamlamış oluyorum. Siz geri kalan dokuz yaprağı da tamamlarsınız aynı şekilde. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Çalışmamız şimdilik bu kadar. Umarım çok kötü çıkmamıştır ya da anlattığım kısmı sizin için yeterli gelmiştir. Şimdilik bu kadar. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.